Yeni dünya düzeni kuruluyor mu? Bu soru, son yıllarda giderek daha fazla insanın kafasını kurcalamaya başladı. Çünkü dünya artık eskisi gibi değil. Eski güç dengeleri sarsılıyor, yeni aktörler sahneye çıkıyor ve küresel sistemin temel taşları yerinden oynuyor. Peki gerçekten yeni bir dünya düzeni mi kuruluyor, yoksa bu sadece geçici bir türbülans mı? Bu sorunun cevabını ararken BRICS, G yedi, W E F ve çok kutuplu dünyanın ipuçlarını birlikte inceleyelim. Bir zamanlar dünya siyaseti çok daha netti. Soğuk Savaş döneminde iki kutup vardı: A B D ve müttefikleri ile Sovyetler Birliği ve uyduları. bin dokuz yüz doksan birde Sovyetler çökünce A B D'nin tek süper güç olarak kalmasıyla tek kutuplu dünya dönemi başladı. Ancak bu düzen çok uzun sürmedi. Çin'in yükselişi, Rusya'nın geri dönüşü, Hindistan'ın büyümesi ve Avrupa'nın istikrarsızlığı bu tek kutupluluğu sarstı. Artık dünya çok daha karmaşık, çok daha çok yönlü bir yapıya evriliyor. İşte bu noktada BRICS sahneye çıkıyor. Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika'dan oluşan bu blok, artık sadece ekonomik değil, jeopolitik olarak da ciddi bir güç olmaya başladı. Özellikle Çin ve Rusya'nın liderliğinde BRICS, dolara alternatif ödeme sistemleri kurmaktan tut, kendi kalkınma bankasını oluşturmaya kadar birçok adım attı. Hatta iki bin yirmi üçte BRICS artı olarak adlandırılan genişleme süreciyle İran, Suudi Arabistan, Arjantin ve Mısır gibi ülkeler de masaya davet edildi. Bu, Batı merkezli küresel yapıya açık bir meydan okumaydı. Öte yandan G yedi, yani A B D, Kanada, Japonya, Almanya, Fransa, İtalya ve Birleşik Krallık'tan oluşan grup, hala dünya ekonomisinin büyük kısmını elinde tutsa da giderek zayıflayan bir birlik olarak görülüyor. Kendi içlerindeki ayrılıklar, A B D ile A B arasındaki güven bunalımları ve Çin'e karşı ortak politika geliştirememe sorunları, G yedinin küresel etkisini azaltıyor. Artık sadece ekonomi konuşulmuyor, dijital düzen, iklim krizi, enerji bağımlılığı ve güvenlik politikaları gibi konularda da bölünmeler yaşanıyor. Tüm bu dönüşümün ortasında ise W E F yani Dünya Ekonomik Forumu yer alıyor. Her yıl Davos'ta düzenlenen zirve, sadece siyasetçileri değil, dev teknoloji şirketlerinin yöneticilerini, medya baronlarını ve sivil toplum liderlerini bir araya getiriyor. Eleştirmenler, W E F'in yeni dünya düzenini elitist bir yaklaşımla dizayn ettiğini ve küreselcilerin gerçek ajandasını burada belirlediğini savunuyor. Great Reset, yani Büyük Sıfırlama planı, pandeminin ardından ortaya atıldı ve birçok insan için bu, özgürlüklerin dijital gözetimle bastırılacağı yeni bir dünya sisteminin sinyaliydi. Yeni dünya düzeni deyince akıllara gelen bir diğer kavram ise çok kutupluluk.
Yani artık tek bir merkez yok. A B D hala güçlü, ancak Çin ekonomik olarak büyüyor, Rusya askeri varlığıyla öne çıkıyor, A B bir blok olmaya çalışıyor, Türkiye, İran, Hindistan gibi ülkeler de bölgesel güçler olarak seslerini yükseltiyor. Bu, çatışmaların ve belirsizliklerin arttığı ama aynı zamanda daha adil bir denge arayışının da yaşandığı bir dönem anlamına geliyor. Bütün bu gelişmelerin merkezinde ekonomi var, doların hakimiyeti uzun süredir sorgulanıyor. Rusya ve Çin'in kendi para birimleriyle ticaret yapma çabası, BRICS'in alternatif para sistemleri kurması, küresel rezerv para sistemini sarsıyor. Bu da Batı'nın ekonomik üstünlüğüne ciddi bir darbe anlamına geliyor. Aynı zamanda dijital para birimleri, Merkez Bankası dijital paraları, C B D C ve kripto para regülasyonları da yeni ekonomik düzenin altyapısını şekillendiriyor. Bu sistemler sadece finansal değil, aynı zamanda politik egemenliğe dair sinyaller de içeriyor, teknoloji de yeni dünya düzeninde kritik bir yer tutuyor. beş G altyapıları, yapay zeka yarışı, çip savaşları ve veri güvenliği gibi konular, sadece teknoloji değil, aynı zamanda küresel güvenlik stratejilerinin konusu haline geldi. Çin'in TikTok ve Huawei gibi markaları üzerinden yürüyen casusluk ve kontrol tartışmaları, Batı'nın bu teknolojiye karşı aldığı yaptırımlar, bu düzenin sadece siyasi değil, dijital olarak da yeniden kurgulandığını gösteriyor. Peki bu düzen nasıl şekillenecek? Bu sorunun net bir cevabı yok. Ama şu açık, artık hiçbir ülke tek başına dünyanın patronu değil. Kurumlar yeniden tanımlanıyor. NATO, I M F, Dünya Bankası gibi yapılar değişime zorlanıyor. Küresel karar mekanizmaları daha fazla ses talep eden yeni aktörlerle doluyor. Yeni bir küresel anayasa yazılmıyor belki ama uluslararası ilişkilerin temel kodları güncelleniyor. Yeni dünya düzeni kuruluyor mu? Belki evet. Ama bu düzen bir masa etrafında uzlaşıyla mı inşa edilecek, yoksa krizler ve çatışmalarla mı şekillenecek, onu zaman gösterecek. Ancak kesin olan şu, dünya eski dünya değil. Siyasi ittifaklar, ticaret yolları, diplomatik gelenekler, güç dengeleri, hepsi yeniden tanımlanıyor. Ve biz bu değişimin tam ortasındayız. Sıradan bir vatandaş da olsan, bir devlet başkanı da. Artık kimse bu değişimin dışında kalamıyor. Bilgiye erişim, teknolojik bağımsızlık, ekonomik denge ve diplomatik akıl, bu yeni düzenin en büyük silahları olacak. Dünya yeniden kuruluyor. Kimin yazacağı ise henüz belli değil.